Herkese merhabalar. Hayırlı sabahlar, hayırlı işler. Bir paletliydi.
Arkamdaki askerleri de görüyorsunuz. Şu an karşıda kepçelerle çalışıyorlar. Askerlerimiz bizi korumak yerine kepçeleri koruyup bir de üstüne zeytinlerin çekilecek olan zeytinlerin gölgesinde oturuyor.
Utanmadan oturuyorlar.
Utanmadan oturuyor. O zeytinlerin hakkı da bizim hakkımız da helal değil. Bunu bilsinler. Herkese merhaba. Kaç saattir biz burada bekliyoruz. Askerler sözde halktan. Topraklarımıza, tarlalarımıza geçmemize izin vermiyorlar. Biz buradayız. Kendi tapulu alanlarımıza geçmemize izin vermiyorlar.
Evet. Buradayız.
Hiçbir yere de gitmiyoruz.
Arazilerimizi, ağaçlarımızı kimseye vermeyeceğiz.
Hakkımızı da helal etmiyoruz.
Hiçbir şekilde.
Diyoruz. Başka bir şey demiyoruz.
Hiçbir zaman helal etmiyoruz.
Burası, burası bu doğayı gelin yerinde görün.
Çocuğumuzun eğitimi, geleceği kimseye vermeyeceğiz.
Yazık, yazık, yazık.
Şöyle bir bakın.
Karşımıza çıkın, çıkın.
Bütün dağı yaktılar. Hepsi hazin mal. Oraya yapsınlar. Biz karşı değiliz. Tapulu alanlardan da istiyorlar.
Niye çiftçinin umudu, niye çiftçinin gözyaşı, niye alın teri?
Bütün dağ hazin hazin.
Hazine arazisi.
İzin vermeyeceğiz.
Hazine hazisi dağ dolu bakın hepsi yanmış.
Tapulu mallarımızı kimseye izin vermeyeceğiz.
Orayı niye almıyorlar?
Durun, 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 gitmeyin.
Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz.
Gel, gel.
Sizin Allah'ınız yok.
Cafer abi, hani yan yana duracaktık?
Su alabilir miyiz?
Peki. Açın, açın, açın. Bak burası boş. Burası boş. Hadi abla, hadi, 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 hadi. Hadi. Geçeceğiz. Bir sonra geleceğiz tekrar. Biraz yürüyeceğiz. Toprak köylünün, başka kimsenin değil.